Bugün gündemlerimizden bir tanesi de günlerce polisle yapılan İstanbul İl Başkanlığımıza ablukaydı. Devamında binamızı sanki işgal eder gibi girilmesi, vatandaşların, milletvekillerinin yüzlerine can sağlığını tehdit edecek kadar yakın mesafeden gaz sıkılması ve yaşatılan diğer tüm haksız, sebepsiz müdahaleler bir hukuk devletinde asla kabul edilecek davranışlar değil. Ülkede çeteler sokakta çatışıyor, mahalleler uyuşturucu yuvalarına dönmüş, aileler çaresiz, insanlar karısının çocuğunun yanında sokakta infaz edilirken, gazeteciler, avukatlar öldürülüp, kadınların, çocukların hatta yeni doğanların hakkı, canı korunamazken bu yapılanlar herkese şunu söyledi. Ya ülkede bu kadar olay oluyor. Allah aşkına bakanlığın uğraştığı, polislerimizi uğraştırdığı şu işe bak. Çünkü bu ülkede 86 milyon vatandaşın güvenliğinden sorumlu sizsiniz. Yanınızdaki bakan yardımcıları ve arkanızda oturan bürokratların tamamı. Şişli Belediye Başkanı seçilen Resul Emrah Şahan tutuklandıktan sonra belediyeye kayyum atandı. Şimdi kayyumun ilk icraatı yararlı ve ihtiyaç olan sosyal belediyecilik çalışmalarını kesmek oldu. Neydi bu? Kent lokantasını kapattı Şişli'de. Öğrencilerin bursunu, yolunu kesti. Son icraatta Cuma günü 9 kişiyi işten çıkarmak oldu. Üstelik hiçbir açıklama yapılmadan. Bakın, bu işten çıkarılan arkadaşların da ortak bir özelliği var. Şişli'deki rant projesi tek toplanma alanı, bir de İBB iddianamesinin itirafçısı bir firma var. O firmanın inşaat yapılmasının, oraya inşaat yapmasının karşısında olması. Mesai saati dışında bu firmanın projesine karşı bir mahalle toplantısına katılması gerekçe gösterilerek çıkarıldı bu insanlar işte. Bakın, bu insanların suçu Şişli'nin elinde kalan tek yeşil alana sahip çıkmaları, bunun için görevlerini yapmaları mı? Bu işten çıkarmalar hukuksuzdur, vicdansızdır. Bu insanlara ve ailelerine vebaldir.